Hanımefendi, bazı okumuş cahiller var. Bu okumuş cahiller biz TikTok'a girince laf ettiler. Ya işte Sarıgül bir şey bilmiyor. TikTok'la ne alakası var? TikTok cahil adamların işi. O okumuş cahillere de şunu sormak isterim. Ey okumuş cahiller! Siz TikTok'un ruhunu anlamadınız. Siz bekçi arkadaşın ne çektiğini bilmiyorsunuz. Fabrikada çalışan arkadaşın ne çektiğini bilmiyorsunuz. Bir öğrenci kredi yurtlar kurumuna parasını ödeyemediği zaman neler çektiğini bilmiyorsunuz. Bir anne evladına iş bulamadığı zaman onun neler çektiğini bilmiyorsunuz. Sizin hiç ayazda kalmamışsınız. Hep eliniz sıcakta kalmış. Ben sıcağı da biliyorum, soğuğu da biliyorum. Okumuş cahiller. Bilesiniz ki TikTok'a devam edeceğim.
Evet, bunu da buradan duymuş olduk.
Evet, bazı özellikle Twitter'dakilere sesleniyorum. Oradakiler millete afra yapan, millete tafra yapan, millete tepeden bakanlar, milleti hakir görenler, ben onları mutlu etmek için yollarda değilim. Ben milyonlarca alın teri ve emeğinin peşinde koşan binlerce yurttaşımı mutlu etmek için yollarda olacağım. Ama Twitter'daki azgın azınlıklar da bilsin ki ben inandığım yolda devam edeceğim. Onlar beni yönetemez.